Kuran'da ismi geçen beş peygamber söyler misiniz?
Vallahi şu anda kafam bozuk. İşte dalgınım.
Kuran'da ismi geçen beş peygamber söyler misiniz?
Şimdi abi onları söylemesi kolay da para yok. Karnım aç. Bir yemek parası verirsen sayarım.
Beş peygamber. Ha, tam bilmiyorum ben. Vallahi.
Bir tane say abim.
Hazreti Muhammed.
İki.
Hazreti Ömer.
Kuran'da ismi geçen beş peygamber.
Ben sana daha önce söyledim değil mi? Bu memleket Müslüman değil. Almış Hristiyan tarzını, sokakta kıskanmaz ırzını, bilmez guslun farzını, der Müslümanı Müslümanı.
Kuran'da ismi geçen beş peygamber. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa, Davut Aleyhisselam, ya e, hmm,
Teşekkürler.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, e, Hazreti Musa, Hazreti İbrahim,
İki. Üç.
başka <laughs> öbürlerini hatırlayamadım.
İsmi geçen beş peygamber.
Evet.
Ee, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, e, Musa aleyhisselam, e, Davut aleyhisselam, e, Adem aleyhisselam, Yakup aleyhisselam, e, bunlar.
Bir. İki. En çok kimin adı geçer?
Kur'an-ı Kerim'de en çok Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi geçer.
En çok Hazreti Musa'nın adı geçer.
Musa pardon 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 Musa tamam.
En az kimin geçer?
Ee, en az ismi geçen, ee, en az ismi geçen ee, Adem aleyhisselam olsa gerek.
Hazreti Üzeyir bir defa geçer.
Üzeyir.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, teşekkürler.
Kuran'da ismi geçen beş peygamber. Hazreti Musa, Muhammed Aleyhisselam Peygamberimiz, ee, Musa, Nuh Peygamber,
Evet.
İsa Peygamber,
Evet.
başka başka.
Bir tane daha say. Tamam. Dört de yeter. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Sayarım. Hazreti Muhammed, Hazreti Adem, Hazreti İsa, Hazreti Musa. Son olarak sayabileceğim.
Kutsal kitaplara inenleri saydık.
Aha. Geri kalan çoğunda da geçiyor. Hazreti Yusuf ve ismi geçmeyenler de var aralarında. Hazreti Yusuf'un da geçiyor. Ben teşekkür
Sağ olasın.
Hazreti Adem bir, Hazreti İdris Aleyhisselam, Hazreti Salih Aleyhisselam, Hazreti Yusuf Aleyhisselam, tabii en son bizim peygamberimiz Hazreti Yakup Aleyhisselam, Elyasa Aleyhisselam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.